Ayşegül. Neredeydin sen Ayşegül? Gelsene. Aklımı kaybediyorum sandım. İyi misin? Sana bir şey oldu diye düşündüm. Gel. İyi misin?
Kafamı toplamak istedim. Her şey o kadar karıştı ki. Ben de yalnız kalmak ve kafamı toplamak istedim işte.
Bütün gece seni aradım. Bak, bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Eğer varsa seni dinlemekten yorulmam, biliyorsun değil mi?